Kağıt havluya deterjan koy ve ömür boyu mutlu ol. Zenginlerin sırrı bu. Kimseye söylemek istemezler. Ne kadar basit olduğunu göstereceğim. Sadece kağıt havluyu alıp üzerine deterjan ekleyin. En güzel kokulu deterjanı tercih edin. Deterjanınız yoksa sorun değil. Sıvı sabun da aynı işi görür. Deterjanı havluya eşit şekilde yayın. Sonra kağıt havlunun kurumasını bekleyin. Banyoya koyup gece boyunca bırakın. Böylece kağıdın iyice kurumasını sağlarsınız. Havlu deterjanı emip kuruyunca sertleşecek. İstediğimiz sonuç tam da bu. Tamamen kuruduğunda küçük parçalara kesin. Kolay kesmek için katlayıp keskin kase kullanın. Parçaları eşit boyutta kesmeye çalışın. Bu sonraki adımda işinize yarayacak. Elbette bunun ne işe yaradığını merak edeceksiniz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bu tekniğin ne kadar da pratik olduğuna şaşıracaksınız. Deterjanlı bu küçük kağıt parçaları son derece kullanışlıdır. Nasıl olduğunu anlatayım. Kağıdı kestikten sonra parçaları yanınıza taşıyabileceğiniz bir poşete koyun. Zenginlerin ve ünlülerin her gün kullandığı bu tekniği size göstereceğim. Seyahatte, işte veya su ve sabun bulamadığınız yerlerde bu kağıtlar can kurtarıcı olur. Ellerinizi yıkamanız gerekirse bir parça deterjanlı kağıt ve biraz su yeterli. Ellerinize sürün, köpürdüğünü ve etkili bir şekilde temizlendiğini göreceksiniz. Basit ama çok kullanışlı bir tekniktir. Özellikle acil durumlarda işe yarar. Deterjan kağıdı pratik, hoş kokulu ve ellerini temiz bırakır. Bu basit görünen öneri günlük hayatta büyük fark yaratır. Deneyin, her yerde temiz ve hijyenik kalmanın kolaylığını görün. Yorumlarda bu öneriye sıfır ile on arası puan verin ve evde deneyip denemeyeceğinizi belirtin. Hangi şehir ve ülkeden izlediğinizi söyleyin. İzleyicilerimi daha iyi tanıyayım. Sayfamızı takip ediyorsanız böyle videolar için bizi takip etmeyi düşünün. Burada size yardımcı olacak günlük videolar paylaşıyorum. Emin olun, emin olun takip ederseniz pişman olmayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.